Arkadaşlar selamlar. Umarım herkesin sağlığı ve mutluluğu yerindedir. Şimdi herkesin bana sorduğu soru, diyor ki hocam sen 1000 doları nasıl işte 30 bin, 32 bin dolara getirdin? Arkadaşlar bir de bana diyorsunuz ki hocam işte öyle bir şey olamaz, yükselemez, gidemez, piyasa gidemez. Ya nasıl piyasa gidemez? Ben bunu anlamıyorum. Ya ben 2 dolardan INJ almışım. Bakın 0.72 centten render almışım. Hani bu coinler zaten bende 10-15x yapmış. Ve benim şu an sepetim toplamda 30x yapmış durumda. Bakın toplamda diyorum. Onun için benim şu an 32 bin dolar bakiyem var. Şimdi adamlar bana diyor ki diyor hocam diyor sen işte biliyorsun bu işi. Hayır öyle değil arkadaşlar. Ben bundan aylar yıllar önce piyasaya girdiğim için, bir de bir boğa piyasası bir ayı piyasası yaşadığım için piyasanın nasıl gideceğini biliyorum. Ve ben bu konuda tecrübelerimi aktarıyorum. Ben kahin değilim bakın lütfen. Hani işte bana şu muameleyi yapmayın. Aa, adam dedi Bitcoin 30 bin dolara gidecek gitti. Bitcoin 10 bin dolara gidecek gitti. Bitcoin 100 bin dolara gidecek gitti. Arkadaşlar uzun vadede her şey size kazandırır. Uzun vadede altın alın kazandırır. Dolar alın kazandırır. İşte bilmem gidin ev alın kazandırır. Çünkü uzun vadede her şey boğa yaşıyor. Uzun vadede ister istemez kriz ve enflasyonla yan yana geldiği süre boyunca sizler bir müddet kazanıyorsunuz. Kriptoda olsun, hissede olsun, genel piyasalarda olsun bu durum hep böyledir. Şimdi bütün arkadaşlar bana diyor ki diyor hocam sen sepetini bize söylemedin. Ben söyledim arkadaşlar. Bakın ben Telegram kanalımda sepetimi 10 defa açıkladım. 11 defa oldu. Sizlere dedim ki bakın yapay zeka coinleri üstünde durun. Yapay zeka coinleri bu yılın trendi olacak. Bu yıl bence bunlar uçacak. Ve uçmaya da başlıyor. Yani Bitcoin bugün 67 bin dolar zirvesini yaptı. Ondan sonra 69 bin dolar yaptı. Hani şu an sadece biraz yataya bağlayıp ondan sonra dominansın düşmesiyle beraber altcoin'lerde bizler bir hareketlenme göreceğiz. Ama bu iki günde olacak bir şey değil. Bunu siz sabırla göreceksiniz. Bunu belki 3 ay sonra, belki 1 yıl sonra, belki 2 gün sonra, belki birazdan göreceksiniz. Ama bunu göreceksiniz. Çünkü dominans gevşediği zaman altcoin'lerde de rally başlayacak. Bakın benim burada sepetim var. Şu an bakın benim 1000 dolar bakiyem yaklaşık 31.700'e geldi. Hani ben bunu hiçbir çıkar menfaat gözetmeksizin yaptım. Ben sizden hiçbir şey de talep etmedim. Bunu aylardır, yıllardır paylaşıyorum. Telegram kanalında bir sürü zaman diliminde bunu hep belirttim. YouTube'da belirttim, Instagram'da belirttim, Twitter'da söyledim. Neyse arkadaşlar zaten profildeki linkten Telegram ve Instagram kanalımızları takip ederseniz orada da tüm paylaştığım işlemleri görebilirsiniz. Şimdi diğer bir konu Dediğim gibi altcoin'ler için yükseliş zamanı vardır. Bitcoin'in yataya bağlamasıyla birlikte, dominansın gevşemesiyle birlikte altcoin'lerde de hareketlik göreceğiz. Ama yapay zeka coin'lerin üstünde dursanız daha iyidir. Sizlerden ricam işte şu Ali'ymiş, Veli'ymiş, Mehmet'miş, İsmet'miş, Fatma'ymış, bunları takip etmenize gerek yok. Sadece 3 tane grafiğe bakın ve o 3 grafikten yola çıkmaya çalışın. Dominans, Bitcoin grafiği, bir de Ethereum total market grafikleri. Bunlardan başka hiçbir şeye bakmanıza gerek yoktur. Çünkü altcoin'ler ve normal genel market bunlar üstüne hareket ettiği için siz de en azından bu grafiklerden <coughs> piyasanın nasıl bir yönde seyredeceğini öğrenebilirsiniz. Arkadaşlar şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Bir de benim sepetimi olsun, benim tüm yaptığım işlemleri olsun. Biliyorsunuz ki ben 200 doları da 1000 dolara getirdim. 1000 doları 10 bin dolar yaptım. 10 bin doları getirdim 50 bin dolara. Bunların hepsini de Telegram kanalında vadeli işlemler kanalımızda yaptık. Bakın vadeli işlemler ayrı, spot kanalımız ayrıdır. Bilginiz olsun. Zaten vadeli işlemler kanalında ben işlem de paylaşıyorum. Gerekli analizleri de yapıyoruz. Bir de şunu eklemek istiyorum. Arkadaşlar videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi içermez. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir diyorum. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, esen kalın. Tekrardan piyasadan görüşmek üzere. Videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi içermez. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir diyorum. Sağlıcakla kalın, esen kalın.